İntihar eden bazı insanların neden arkalarında güzel bir not bırakarak anlaşılmak umuduyla hareket ettiklerini bir türlü çözememişimdir. Çünkü intihar etmek isteyen bir insan sonuçta ıssız uzak bir yerde de intihar edebilirdi. Bence içlerindeki o güzel yerden, o anlaşılmayı bekleyen pırıltılı yerden dış dünyaya bir takım şeyler söylemek istemişler, söyleyememişler. Bari demişler, bir not bırakayım da belki insanlar beni anlar. Hiç şu düşüncelere girdiniz mi? Böyle konuşamama hisleriniz var mı hiç? Konuşmak istiyorsunuz, kendinizi ifade etmek istiyorsunuz. Bir şeyleri ben de biliyorum demek istiyorsunuz ama diyemiyorsunuz. Hiç böyle hissettiniz mi hayatınızda? İnsan çaresiz hisseder kendini. Birileri onu tutup kaldırsın ister. Ama böyle bir şey olmayacak, biliyor musunuz? Çünkü dünyadaki herkes aslında batağa saplanmış durumda ve kendini var etmeye çalışıyorlar. Peki ne bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? Daha önceki videolarımdan bir tanesinde bahsetmiştim. Hiçbir zaman bize konuşma fırsatı verilmediği için pratiğini yapamadık. Yani konuşmak nedir? Kendimizi ifade etmek nedir? Görüşlerimizi açıklamak nedir? Hiçbir zaman bunun pratiğini yapmadığımız için ortaya çıkamadık. Hayatımda en çok ne zaman özgür hissettim biliyor musunuz? Bundan 10 sene önce kendi televizyon programımı yapmak için bir adım attım. Türkiye'de basılmış olan kitabımı okursanız, yani %80 başımdan geçen olayların kurgulandığı bir romandır bu. Orada bu hikaye var. Kendi televizyon programı yapmak istedim. Biliyordum ki bilinmezliğe adım attığım anda vücudum ve zihnim ölmeyecek. Ama bilinmez bir bölgeye adım attığım için biraz korkacaktım. Bunun farkındaydım. Kameraman arkadaşım Artun kamerayı aldı ve çekime başladı ve şunu söyledi. Kayıttayız Orkun. İşte o kayıttayız Orkun cümlesini ettiği an benim için böyle bilinmezlik, hani risk alıp bilinmezliğe atıldım dedim ya. O anda bir anda çözülmüş oldu. İçimden gelen her şeyi söylemeye başladım. Enteresan. Ve o anda gene büyüleyici bir şey oldu arkadaşlar. Gene enteresan bir şey oldu. İçimdeki özgürlük ateşi çıkmaya başladı. Bir anda. İlk defa konuşturulmuştum. Bu özgürlük tutumu gerçekten çok enteresan. Yani Amerika'da özellikle AA diye bir terapi çeşidi var. İnsanlar böyle bir sandalyelerin etrafında toplanıyorlar ve birbirlerinin yüzüne dönerek birbirleriyle konuşmaya başlıyorlar. Ve hiçbiri bir diğerini yargılamadan konuşmak zorunda. O ortamda duygularınızı anlatıyorsunuz ve kimse sizi kesmiyor. Ve orada da çok büyüleyici şeyler oluyor. Bilinmezliğe doğru adım attığınız, konuşmaya başladığınız, ağzınızı açtığınız anda Değişmeye başlıyorsunuz. Kendinizi fark etmeye başlıyorsunuz. Ama birinin sizi dinlemesi lazım. Böyle ortamlar yaratılmadığı için kendimizi ifade fırsatı bulamadık. Kimse bize gelip de sormadı ki sen ne düşünüyorsun dostum, arkadaşım. Kimse sormadığı için ortaya çıkamadık. Ama içimizde işte o bastırılmış, konuşamamış taraf var. Ve o bastırılmış taraf orada durduğu sürece kendi hikayelerimizi, hayata dair bilgilerimizi kimseye anlatamayacağız. Çünkü kimsenin dinlemediğini düşüneceğiz. Kimse dinlememiş çünkü şu ana kadar bizi. Ve biz bu kör döngünün içinde kaldığımız sürece de hayattaki en büyük sorunlu insanı kendimiz zannedeceğiz. En büyük sorun benim, kimse beni anlayamaz. Konuşmuyoruz ki anlasınlar. Ama bilin ki bir noktada ağzınızı açmak zorundasınız. Bu ağzımızı açma ve konuşma konusunda o kadar eğitimsiziz ki birbirimizle nasıl diyalog kuracağımızı bile bilmiyoruz. Özellikle Türkiye'de dikkat ettiğiniz zaman insanlar çok kısa cümleler kuruyorlar. Çok kısa cümlelerle birbiriyle hemen kavgaya falan gidiyorlar. Çünkü uzun cümleler kurabilmek bize öğretilmemiş. Harlıyoruz, patlıyoruz, aniden böyle küfürler falan. İşte içimizdeki o duygular orada atıl bir şekilde duruyor. Birisi onun üzerine basınca anında patlıyoruz. Konuşmamız için para alan insanlar var. Terapistler. Çok terapiste gittim. Oturuyorsun 50 dakika adam seni dinliyor. Yani böyle bir ortam sağlıyor sana. Güzel bir şey aslında. Ve ilk defa diyorsun ki aa, kendimi özgür hissediyorum. Konuştuğunu hissettiğin için o özgürlük hissi geldi sana. Anlaşılma hissi geldi. Kendini ifade ediyorsun çünkü. Fikirlerimizi genelde niye insanlara anlatmayız ya da anlatmaya çalışırız da niye kendimizi geri çekeriz? Çünkü bir şeyler anlatmışız, yanlış anlaşılmışız, bizi anlamazlar zaten demişiz. Kimiz ki anlasınlar demişiz. Filozof muyum ben demişiz. Size buradan enteresan bir şey söyleyeyim mi? Dünya üzerindeki filozofların hiçbirisi birbiriyle uyum içinde değildir. Montaigne diye bir adam var. Montaigne dünyanın en zengin adamlarından birisiydi. Ve bu adam hayatının bir döneminde demiş ki hayatın anlamını anlamak istiyorum. Ve kendini bir odaya kapatmış gerçekten senelerce kendini bir odaya kapatmış. Hizmetçilerine demiş ki bana yemek getireceksiniz, ben bu odadan çıkmayacağım. Belki de dünyanın bütün kitapları, toplayabildiği kitapları o odaya getirtmiş, yığmış. Amacı şuymuş adamın. Hani filozoflar bizden daha iyi biliyor falan diyoruz ya biz. Adam da öyle demiş. Filozoflar çok iyi biliyor. Bütün filozofları araştırmış adam. Platon'dan, Konfüçyüs'ten tutmuş. Hepsini araştırmış ve günün sonunda vardığı nokta şu. Bu dünyanın anlamını, bu hayatın anlamını onlar da sadece kendilerince yorumlamışlar. Yani hiçbiri bir konsensüs oluşturamamış, bir noktada buluşamamış. Politikacıların da görüşleri farklı farklı. Baktığınız zaman bir sürü politik parti var. Hepsi birbirinden farklı şeyler anlatıyor.
Dünyada 8 milyar insan varsa 8 milyar değişik görüş var. Sizin görüşünüz de her biri kadar değerli. Hatta filozoflarınki kadar değerli. Ben bu videoları niye çekmeye başladım? Çünkü bir noktada, hayatımın bir noktasında anladım ki benim görüşlerim de hayata bir şeyler katmak için bu dünyada varlar. Ama siz hayatınızın belki de bir noktasında, benim de o öyleydi, büyüklere güvendiniz. Hani çocuklar büyüklere güvenir ya. Ben anneme çok güvenirdim mesela. Anneme bir takım sorular sormaya başladım. Böyle zor sorular. Bunu sorduğum zaman 14-13 falan yaşındaydım ve bir baktım annem de bilmiyor. Dedim ki burada bir gariplik var ya. Size hiç böyle oldu mu bilmiyorum. Yani hayatınızın belli bir noktasına geldiğiniz zaman büyükler bir şey bilmiyor galiba ya. Onlar da bilmiyor. Peki ben neyi biliyorum? İşte püf noktası burada. Hepimiz gerçekliğin bir tarafından tutmaya çalışıyoruz. Hani o fil örneğinde olduğu gibi büyük bir fil var. Filin ayağına yapışan bir adam diyor ki fil sadece bir ayaktır. Kulağına yapışan adam sadece diyor ki fil sadece bir kulaktan ibarettir falan diyor. Yani hiç kimse gerçekliğe tam uzaktan bakıp tanrısal bakış açısıyla göremediği için gerçekliğe filtrelerimizle bakıyoruz. Ve bu filtreler her neyse ona göre gerçekliği yorumluyoruz. Hangi ülkede doğduysak, hangi çevrede yetiştiysek gerçekliğimiz ona göre değişiyor. Ve bu filtreler inanın bir noktada bir işe yarayacak. Belki de başka insanların sizin bakış açınıza ihtiyacı var. Ama öncelikle bunu açığa çıkarmanız gerekiyor. Bak adam ne güzel konuşuyor. Bilim adamı ekrana çıkıyor konuşuyor falan. Bunlara inanmayın. Siz de çıkabilirsiniz isterseniz. Açığa çıkmayı bekleyen bir cevher var. İçinizde bir yerlerde, karnınızda, içinizde. Bunu açığa çıkarmanız gerekiyor. Hayatta gelme amacınız bence bu. Kendi bakış açımızdan hayata bakmak ve bizim bakış açımıza yakın insanlara bir ışık sunabilmek. Ve şunu diyebilmek: ben de dipteydim bir gün ama şu anda o dipte değilim. Bak ben biraz adım attım. Adım atarken o karanlık ormanın içinde şunlarla karşılaştım. Bunları gördüm. Şu korkularla boğuştum. Siz bunları söylediğiniz anda diğer o arkadaş sizden feyz alacak. Aa, bende de aynı şeyler var diyecek. Bu ne kadar değerli bir şey. Bu sevgisel bir şeydir. Şu mantıktan kurtulmanız gerekiyor. Dünyanın en büyük acıları bende kardeşim. Kimse beni anlayamaz. Hayır, dünyanın en büyük acısı falan sende değil. Herkesin acısı var bu dünyada. Önemli olan başka birinin acısının bir yerinden tutmak ve bak kardeşim sana şöyle bir güzellik getirdim. Çünkü ben de aynı acıları yaşadım.
Üstesinden gelebildiğim kadar senin de acılarına biraz ortak olmak istiyorum. Bunu yapabilmeniz için öncelikle kendinizi biraz daha tanımanız, kendinizle biraz vakit geçirmeniz, yazmanız gerekiyor. Ben kimim? Ben neyi düşünüyorum? Aklınıza gelen, sizi rahatsız eden konularda böyle bir defter alın. Patronumla olan son günlerdeki atışmalarım. Yazın. Aklınıza ne geliyorsa yazın. Adam bana şunu dedi, bunu dedi, aslında orada şunu kastetti, ben orada bunu kastettim. Yazın. Ne geliyorsa yazın. Göreceksiniz derinlerde bir yerlerde olayların çözümünü bilen taraflarınız ortaya çıkmaya başlayacak. Olayın üstünü kapatmaya çalışmayın artık. Çünkü sustuğunuz sürece, yazmadığınız sürece, demin dediğim gibi en büyük problem bende dediğiniz sürece bir kaplumbağa gibi böyle kendinizi kıstırmış hissedeceksiniz ve ortaya çıkamayacaksınız. Sorunlarınız ortaya çıkamayacak. Tamir edemeyeceksiniz kendinizi. Ama yazmaya başladığınız anda içinizdeki farklı enerjilerden, çünkü bir yerlerinizde farklı enerjiler var sizin, işte bunun farkında değilsiniz. O kadar çok sorunlarınızla ilgili boğuşuyorsunuz ki, onları çözmeye çalışıyorsunuz ki içinizdeki o güzel enerji dediğim taraflardan enerjiler alamıyorsunuz. İçinizde gerçekten bir şeyleri bilen taraflar var. Göreceksiniz o yazıların içinde bir süre sonra o kusma devresi bittikten sonra rahatlama devresi gelecek. Ve o rahatlama devresinin içinde güzel enerjiler olan taraflar açığa çıkmaya başlayacak. Yani adeta üzerinizdeki o kumları attıkça içinizde böyle daha güzel taraflardan bilgiler almaya başlayacaksınız. Bilinçaltınıza indiğiniz sürece Carl Gustav Jung'un söylediği gibi bilinçaltınızdan çok güzel meyveler, bilinmeyen yerlerinizden mükemmel şeyler açığa çıkmaya başlayacak. Aslında Tanrı bizi yaratırken kendi parçası olarak yarattı. O parçaların biz üstünü örttük egomuzla, nefsimizle. Nefsinizi yok edin demiyorum bakın, bu da çok yanlış bir şeydir. O nefsinizi, egonuzu kusun, bir şeylere atın, atın dışarı çıkartın. Kızgınlıklarınızı, öfkelerinizi, yüzeyde duran, iceberg'in ucunda duran öfkelerinizi artık kusmaya başlayın. Çünkü onlar konuşmayı bekliyorlar. Yıllarca kıstırılmışlar, konuşmamışlar. Göreceksiniz, dipte yatan çok güzel meyveler göreceksiniz. Türkiye'de insanlar kendilerini ifade etmiyorlar ve ifade etmedikleri için bir stres, gerilim ve bunu boşaltmak için ne yapıyorlar? Sigara içiyorlar. Gerçekten o kadar bastırılmış, o kadar sıkıntılı, stresli, gergin, kaygılı insanlarız ki kimse birbirini dinlemiyor. Gidin başkasını dinleyin falan da demek istemiyorum. Çünkü sizin kafanızda bir boşluk yok. Dinleyecek bir boşluk yok şu anda. Çünkü dinlemek boşluktan gelir. Boş olmanız lazım ki karşıdaki adam size bir şey anlatırken boş kovanızın içinde bir şeyler atabilsin. Ama sizin kafanız eğer doluysa o adamı dinleyemezsiniz. O yüzden ilk yapmanız gereken kendinizi boşaltmak. Tabii ki burada söylemem şu değil, yani gidin öfkenizi başka insanlara kusun değil. Kesinlikle bu değil.
Ama demek istediğim şey şu. İçinizdeki tortuları temizlemenin zamanı geldi. Konuşmanın zamanı geldi. Açığa çıkmanın zamanı geldi artık. Başka videolarımda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.